Ve merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Süper VED kanalındasınız ve bugün birlikte Luna Park'a geldik. Ay, konuştum herkese ters mi olur ya? Ee, ben e, şimdi burada tüm aletlerin hepsine sırasıyla binmek istiyorum. Tüm aletler mi? Evet. bin beş yüz lira. Pekala, şöyle buyurun. Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederiz. Şimdi ilk olarak buna bineceğim. Bu nasıl bir şey? Alet anlayamadım tam olarak ama bakalım. Burada alet, aleti anlatacak kimse de yok. Bakalım. O alet değil. Ee, nasıl, ne demek alet değil? O Luna Park'ın biyonları arasında gidip gelen bir şey. Aa, alet değil miydi? <laughs> Ay, ay çok şaşırdım. E, tamam o zaman, teşekkür ederim. <laughs> Ay, rezil olduk millete. Aa, arkadaşlar burada popcorn yiyebiliriz. Bir şeyler yiyebiliriz. Şey, çekim yapmak yasak. Lütfen kamerayı kapatabilir misiniz? Heh, arkadaşlar şimdi kamerayı açtım. Orada çekim yapmak yasakmış. <laughs> Öyle kaldık. Şimdi bunu içiyoruz. Böyle bir içecek aldım. Galiba ilk aletimize geldik. Bu böyle bir dönme dolabın küçüğü galiba. Minik bir dönme dolap gibi düşünebilirsiniz. Bakalım binelim. Ben hiç korkmam bu arada yani. Hiç ama hiç korkmam. Şu an çok rahat arkadaşlar. Çok sakin sakin gidiyorum. Yok yok, böyle iyi aslında. Ama ben korkmam ya. Hızlandırın hızlandırın, hiçbir şey olmaz. Tamam efendim. Aa! Aa, ne oluyor? İndir beni, indir. Korkmam bu arada yani, hiç korkmam. Hiç korkmam. Hiç korkmam. Aa, indir artık. Bitti şu çile. Evet, galiba elektrikler gitti. Efendim durun bir dakika, ben bir yöneticiyle konuşup geliyorum. Ya yeter! Onlara doğru gidiyorum çünkü ben bu biyonu hiç sevmedim. Efendim bakın binmeyin, o alet değil. Ya biyona gidiyorum, git şuradan. O kadar korkunç olabilir ki yani, şimdi siz diyorsunuz dersiniz yine o kadar korkunç olabilir ki. Oyuncağıma da sarılacağım ve gideceğim. Aa, bunun adı Crazy Dance sanırım. Aa, aa, bu çok korkunç. Ne kadar korkunç olabilir ki? Oyuncağıma sarılacağım ve gideceğim. Dance'den diğer bir yana gidiyoruz. Yana da geldik. <laughs> Ay, burada fotoğraf çekinme yeri var. Anı kalsın, hemen şöyle çekineyim. Bu öyle bir şey değil. <laughs> Aa, bu ne kadar korkunç olabilir ki? Bunu da deneyeceğim. Bak hızlı yapıyorum. Ee, hızlı yapma. <laughs> Artık alıştım. Tamam. Bu çok yavaş be. Tamam o zaman. Aa!
Aa, elektrik çarptı sanırım bana. İndirin beni, kusacağım şimdi. İndirin beni, kusacağım. Şu an indik, midem bulandığı için bir şeyler yemek için buraya geldim. Merhabalar. Ee, patates kızartmasınız varsa veya hot dog'ınız varsa yiyebilir miyim hemen? Tamam efendim. Şöyle patates kızartması. Teşekkür ederim. Fiyatı ne kadar? Ha, bir patates kızartması bin lira. Sen bana dalga mı geçiyorsun? Ne demek bin lira? Sen cidden çıldırmış olmalısınız. Bu ne ya böyle? Hayır, bu adalet kulesi olmasın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz, like attığınız, abone olduğunuz ve beni takip ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki tocalifeworld videosu da görüşürüz. Bye.